İncecik bir sızı içimde annem. Bu şiirimi Anneler Günü vesilesiyle ahirete intikal etmiş bütün annelere, yaşayan annelere ve onları özleyen hayırlı evlatlara takdim ediyorum. Bütün annelerin küçük büyük ellerinden öpüyorum. Günlerini tebrik ediyorum. Rabbim onlara sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin. Ahirete intikal edenlere de Rabbim cennetiyle muamele etsin. Sürçülisanım olursa affola. İncecik bir sızı içimde annem. Aklımın firar ettiği gün bugün. Keskin bir iğne ucu gezer tüm bedenimde. İncecik, yırtarak. Ellerim uyuşur, dilim kurur. Çığlıklarım içimde bir fırtına. Dışım sersem sözcüklerle dolu. Bir yangı başlar göğsümün en solunun en ücrasında. Ağarmış sakallarıma karışan sımsıcak yaşlardan, iğne ucunun deldiği artezyenlerden, sol yanımdan, bitmeyen öfkelerimden, çaresizliklerimden, özlemlerin en koyusundan, namelerin en içlisinden, ağıtların en yanığından, sevgilerin en sağmalından akar gider sözcükler bugün. Gülüyorlar bana anne. Bu kadar da fazla diyorlar. Söyle. Niye küfrediyorlar bana anne? Niçin ortak değiller bu incecik sızıma? Altı ay ağzıma alamadığım çelikten kaşıklar kadar vicdanı yok. Gözlerinin damarları kurumuş, sözleri hamurdan yumuşak bunların anne.
Özledim ellerini. Pazarlık yapacak birileri yok mu oralarda? Ellerinin sıcaklığına değsek dünyaları. Özledim anne, vallahi çok özledim. Ümmü Gülsüm'ün, Seyit Ali'nin üzerine yemin ederim. Çok özledim nefesini. Çok. Tesbihini, boncuklu hindini, göyneğini, çiçekli pijamanı, bütün şalvarlarını, burnunun kemerini özledim anne. İçimdeki fırtınanın bir destesi ile haykırdım bugün. Avuçlarında hala sıcaklığın var deyip deyip sevgiliyi yad eden güftekara. Ey güftekar! Ben neyi özledim biliyor musun? Seher vakti kireç çöküğü dizlerinin üstünde avuçlarıyla konuşan annemin estağfurullah'la başlayan, aminle biten güftelerini. Kim bilir kimlereydi, hangi meçhuleydi karanlığı delip gelen dualar. Babamla dünyanın sonu geldi demiştim. Yanılmışım anne. Meğer dünyanın başı da sen, sonu da sen misin? Gittin ve senle giden yaşama sevincim gelmedi bir daha geri. Tadı yok bu dünyanın anne. Tahayyülü yok artık insanlığın. Ne avuluktan su akıyor, ne yağ balığı çırpınıyor mamanda da. Anlamakla katlanmak arasında geçen bir ömrü çizer geçerim anne. Ne olur, ne olur beni de yanına al anne. Annem içimde incecik bir sızı.